Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Umarım güzel bir hafta olsun. Hepiniz için kanalıma hoş geldiniz. Gerçekten burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bütün kalbimle söylüyorum. Tercih edip buradasınız ve çok sağ olun. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Yeni bir haftayla birlikte yeni bir seneye de girmiş oluyoruz. Allah'ım inşallah hepimiz için, hepiniz için, sizler için Oğlak Burçları güzellikler getirsin, sağlık, mutluluk, huzur gelsin. Bütün oğlaklar için ne bileyim, Allah gönlünüzden geçen neyse onu kabul etsin inşallah. Böyle güzel niyetlerle girelim, inşallah da güzel geçsin sevgili oğlaklar. Bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yorum yaparsanız yani belki bazen okuyamıyorum falan ama hiç sorun değil. Siz istediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz ve hype'larsanız çok sevinirim. Bana yeni yıl hediyesi gibi olacak bu <laughs> galiba, şey gibi oldu ama çok teşekkür ederim. Valla gerçekten yani burada olmanız bile bir şey diyorum ya, tercih ediyorsunuz, buradasınız. Gönlünüze sağlık sevgili oğlaklar. Bakalım nasıl bir hafta olacak sizler için ve yeni bir sene. İnşallah güzellikler getirsin diyorum ya. Herkesin gönlüne göre versin. Güzellikler olsun hayatınızda. Yeni başlangıçlar. Evet. Bir gidesiniz mi var? Yani bir gidesim var diyorsunuz. Ya bir gideyim buradan. Ya bu illaki bulunduğunuz yerden sıkılmak değil, işte bulunduğunuz yerden sıkılmak değil de hani sanki böyle ya işte ay bu da böyle çıktı, o da öyle oldu. İşte kimse beni anlamıyor ya da işte yani kimseye yaranamıyorum. Ben elimden geleni yapıyorum ama nankörlük görüyorum ya da iyi niyetim suistimal ediliyor diyor olabilirsiniz. Yani biraz böyle bir ruhen ya bir gidesim var gibi düşünceniz var. Bu arada çok güzel böyle bir kavuşum var. Yani biriyle ayrı olanlar ya da işte böyle belli bir süre bir şeyden dolayı uzak olan oğlaklarda bir kavuşma var. Veya bakın hayatınızda kimse yoksa ya da evliyseniz ilişkiniz düzelebilir, daha daha iyi olabilir. Veya hayatınızda kimse yoksa biriyle tanışma ihtimaliniz olabilir. Sanki böyle birbirinizi anlayan bir çift olacaksınız biriyle tanışırsanız. Şimdi bir taraftan da Yani bu şey de olabilir. Bakın siz ileri yaşta bir oğlak burcuysanız sizin çocuğunuzun böyle bir durumu olabilir. Hayatıma biri giriyor, ben evleniyorum, anne baba diyebilir. İşte torununuzun böyle bir durumunu duyabilirsiniz. Sanki böyle özel hayatta ama burası ciddi bir ilişki. Yani ciddiye getirecek. Yani işte hayatında biri var, biz evleniyoruz. Siz olursunuz, bir başkası olur, duyarsınız. Ya da ne bileyim burada bir ciddiyet var. Yani bu iki kişi de ciddi. Yani siz oğlaksanız zaten ciddisiniz. Karşı taraf da öyle. Evlenme teklifi etme, evlenme teklifi alma, kavuşma, kavuşunca hemen hadi biz bunu bir ciddiyete vardıralım deme durumu var. Bu illaki şimdi mesela bekarsınız, benim hayatımda kimse yok ki diyebilirsiniz. Ama tanışacağınız biriyle ciddi bir ilişkiye doğru gideceksiniz. Böyle lay lay lom falan değil. Oğlak pek lay lay lom zaten olmaz. Kadın da erkeği de pek olmaz yani. İstisnalar kaideyi bozmaz. Bu arada şehir veya ülke değiştirme ihtimaliniz var. Bazılarınız belki işte yabancı biriyle tanışabilir, işte ya da başka şehirde yaşayan biridir. Onunla birlikte gidebilirsiniz. Yani ne bileyim ya da oradan gelir, bulunduğunuz yerde yaşarsınız. Böyle bir şey var ve birçok oğlak burçları için evli olanlar ya da böyle hemen evlenecekler için mesela evlenirsiniz, hemen bir çocuğunuz olma ihtimali çok fazla. Ya da evlisiniz, çocuğunuzun olma ihtimali var. Bir çocuk, bir bebek ne güzel ya, burada işte evlilik, bebek, işte bir taraftan da böyle güzel şeyler çıkmış. Hayatınızda güzel gelişmeler var. Diyorum ya, siz ileri yaşta da olsanız işte çocuğunuzun mutlu bir durumu, torununuzun durumu, yani güzel şeyler oluşacak hayatınızda. İnşallah öyle olsun, öyle diyelim. Para konularınız da çok yoğun. Yani mesela sizin böyle bence 2026'da öyle para konularınızda yoğunluk olacak. Yani bu para konularınız birazcık şey gibi, sanki böyle bir ödemeler mi var, para konularım var, borç verdiniz alamıyorsunuz, borç aldınız, yani ödeyemiyorsunuz durumlar olabilir. Burada parayla ilgili biraz hareketlilik var. Yani böyle action. Hani şey değil bu, çalışıyorum bu kadar bana geliyor, maaşım var ya da işte şuradan para geliyor gibi değil. Hani böyle işte ne kadar alacağım bilmem. Ya da biriyle işte patronunuza diyebilirsiniz ki ya ben maaş şu kadar olacak ama ben istemiyorum. Ya da daha iyi bir yer var, orayı araştırıyor olabilirsiniz çalışırken ya da bir teklif gelebilir. Böyle hani burada bir hareketlilik var ama stabil değil yani. Aa işte ki her ay geliyor ya bu kadar maaş alıyorum gibi değil. Bir hareketlilik var. A harfi birinden haber alıyorsunuz. Burada bir A harfinden alacağınız haber biraz içinizi burkabilir. Ya böyle yani bu haberle ilgili ya da konuşacağınız kişinin tatsız bir şey söylemesi olabilir, bir haber alabilirsiniz. Ya da ne bileyim konuştuğu bir şey hoşunuza gitmeyebilir. Böyle bir konu var. Aslında Bir tarafta da böyle bir halledilmesi gereken hayatınızla ilgili bir konu var. Yani şey var, askıda kalan bir konu var. Ya işte ne olacak acaba? Nasıl bir haber gelecek? Bu ne olacak? Bu her türlü şey olabilir. İlişkiniz olabilir, her şey olabilir. Ya da işte ne bileyim ben işte bu çalışıyorum ama ben daha iyi bir gelir istiyorum. Ya ne yapacağım? Ben hayatımı nasıl düzenleyeceğim olabilir. Bekarlar da böyle evlilik isteyebilir. Yani ben düzen istiyorum, hayatımda düzen istiyorum diyebilir. Yani bir askıda kalan bir durum var. Oğlağa da hiç göre değil ama ben de her seferinde oğlağa göre değil, <laughs> oğlağa göre değil. Genelden bahsediyorum. Bir tarafta da içinizde bir sıkıntı var. Neye bu kadar üzüldünüz, içerlediniz, unutamadınız? Ya bir laf söylemiş birisi o kadar içinize böyle ok gibi saplanmış kalbinize, ya bir olay yaşamışsınız ya da böyle bir büyük bir sıkıntı, bir şey kaybetmiş olabilirsiniz. Ya ne bileyim para kaybınız olabilir. Oğlak parayı <laughs> sevdiği için herhalde üzülmüş olabilirsiniz. Yani ne bileyim bir şey var, bir sıkıntı var yani böyle hani geçmiş de olabilir. Geçmiş ihtimali olması fazla ama unutamadığınız bir durum bu. Yani ya tanıdığım gibi değilmiş. Boşuna şey yapmışım. Başta da dedim ya bir sıkıntı var içinizde sanki ama sonrasında güzellikler var hayatınızda. Yani bekar olan oğlaklar bence güzel bir ilişki bekliyor sizi. Ama böyle diyorum ya hemen böyle bir evliliğe gidecek. Yani burada bir ciddiyetsizlik yok. Karşı tarafta da sizde de. Yani ben başta söylenecek. Ben evlenmek istiyorum. Bu yüzden bu ilişkiyi başlatıyorum. Yani ya da işte hemen böyle tanıdıktan sonra bu teklif gelebilir ya da yapabilirsiniz. Yani burada bir oyalama falan da yok. Şimdi sizin para konularında gündeminiz oluşacak. Yani işte yani bir para, bir evin, bir şeyin paraya dönüşmesi, bir miras, bir tazminat. Yani bu konularınız gündeminizde olacak bence. Yani bu 2026'ya girdiğimiz dönemlerde zaten işte bu hafta itibariyle girmiş olacağız. Böyle burada bir para konularınız gündeminizde. Yani parayla ilgili özellikle daha böyle hemen başında olmayabilir ama bir büyüme var hayatınızda gerçekten. Ya da bekliyorum bekliyorum olmuyor dediğiniz para konuları ama daha çok böyle şey sanki başka yerden gelecek bu paralar. Yani işte beklediğiniz bir miras, başka bir durum, işte eşiniz varsa eşinizin tarafından bir durum olabilir. İşte bir yer var satacağız, satamıyorduk, satılabilir. Yani daha çok sizin böyle para alanınızda hareketlilik varmış gibi duruyor.
Yani kendi paranız, kendinizin sahip olduğu para, bu parayı da tutmak olabilir. Yani normalde tutar o oğlaklar ama ne bileyim böyle sevdiklerine falan verir. Yani hiç şeydir, aile maile gelenekseldir zaten. Aileye maileye verir yani. Hani böyle çok böyle dıdın dıdısına belki değil de ha, tutumludur yani. Ha, belki de para biriktirmeye başlayacaksınız. Bu da olabilir. Yani para konularınızda hareketlilik var sevgili oğlaklar. Parayla ilgili belki ne bileyim çok elinize para mı geçiyor? Parayla ilgili bir iş mi yapacaksınız? Bu da olabilir. Paranızı da büyütebilirsiniz. Ama böyle dışarıdan gelen para da evet o da var. Bir taraftan da kendi paranız da var ya da para geldi tutmalıyım diyeceksiniz. Artık yok o istedi, yakınım istedi bilmem ne demeyeceksiniz. Birazcık tutacaksınız belki de. Ya parayla ilgili güzel hareketlilikler var. Güzel bir göz aydını var. Hanede alacağınız bir haber var. Yalnız böyle ne çıkmış biliyor musunuz? Böyle devamlı bir yol mu yapıyorsunuz? Bir yerden gidip gidip geliyor musunuz? Bir köprü gibi bir şey de çıkmış bu arada. Yani biraz hani mesela bulunduğunuz yere biraz uzak bir yere gidip gidip geliyor musunuz? Mesela işte bir işim var benim ya. Evrak işim ya, oraya da gitmeliyim. Çok yakın değil ama gitmek zorundayım. Halletmek zorundayım. Git gel git gel yapabilirsiniz. İşte bir başka bir durum. Neyse bu. Mesela atıyorum bir avukatla bir işiniz var. Avukatınız da sizden biraz uzakta. Avukatın yanına gidip gelmek, gidip gelmek ya da işte ne bileyim başka şey, işte bir evliliğin satışı bir şey durumu. Sanki böyle onu çözmek için siz bir yola giriyorsunuz. Bir şeyi halletmek, bir şeyi yoluna koymak için yaptığınız bir yol bu. Aynı yere gidip gidip gelmek gibi düşünün yani. Böyle bir durum var. Ama güzel bakın haneye gelecek olan paralar var. İrili ufaklı. Bir de sonrasında gelecek yine böyle bir durum var ve bir haber var. Güzel bir haber. Aa iyi, çok iyi falan diyeceksiniz. Yani bir şeyin çözülmesi, bir şeyin olumlu yönde gelişmesi ya da böyle ağır aksak giden bir şeyin tamamen böyle bir çözülmesi ama sizin istediğiniz ya da işte ne bileyim bir başkasıyla ilgili de olabilir. Ne bileyim ailenizden biriyle ilgili de olabilir. Aa işte ne iyi ne güzel çözdüm bunu diyebilirsiniz. Yani haneye gelecek olan haber, güzel haberler, para bunlar var. Hani bu hani dedim ya sizin paranız işte dışarıdan gelen paralar, bunlar genelde miras, tazminat falan da olabiliyor. Nafaka bu şeyin dışında kendinize gelecek olan da var. Böyle hanenin içine gelecek irili ufaklı paralar da var. Yani kısaca güzel. Bir de dediğim gibi sizin sanki şehir veya ülke değiştirme ihtimaliniz var. Evlenerek de olabilir bu. İşte tayininiz çıkabilir. Bir ne bileyim e, Her şey olabilir. Eğitim için zaten istiyordum. Aa, en sonunda oldu gidiyorum diyebilirsiniz. Böyle bir durum var. Şöyle belki de hani gezmek amaçlı ya da işte yurt dışında bir tanıdığınız vardır, onun yanına gidersiniz ama sanki böyle bir yerleşme gibi hissediyorum ben. Sanki böyle yerleşmek, değiştirmek. Yani orası bitti, orada yeni bir hayat gibi durum var hayatınızda sevgili oğlaklar. Dilerim güzel bir hafta, güzel bir sene olsun. Kalbinizden ne geçiyorsa o gerçekleşsin, duanız kabul olsun. Güzel yeniliktir yeni bir sene. Yani illa kutlayıp kutlamamak değil de hani bir şeye başlıyoruz. Hayırla başlayalım inşallah. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.